İstediğin dedenin, hani dedelerinizin mezar taşını okuyamamışsınız, cahil kalmışsınız ya. Eğer varsa istediğin dedenin okuyamadığın mezar taşını kanıt olarak getir. İstediğin Osmanlı metnini getir. Biz onu çevireceğiz Türkçe'ye. Sen okumanı isteyeceğiz. Bakalım ne anlayacaksın. Yani anlayıp anlamamanın harflere mi bağlamış? Edebiyatını, yazım dilini, yani harf karakterlerine mi bağlıymış? Anlama kapasitesiyle mi alakalıymış? Onu biz sana net göstereceğiz. Nerede göstermek istiyoruz biliyor musun? Finans sende, güç sende, her türlü olay sende. Topla kurultayı, çalıştayı. Sen getir dilcilerini. Ne kadar Deli Kadir Fesli'nin varsa, Fesli Kadir'in varsa getir. Anladın mı? Mustafa Armağan'ını getir. Kimi getirirsen getir. Biz de kendi